Merhabalar efendim. Abdurrahman bin Avf nasıl iman etti? Cennetle müjdelenen on sahabiden birisi. Aşere-i Mübeşşere'den. Abdurrahman bin Avf ticaretle meşgul olurdu. Bu sebeple çeşitli yerlere ticaret için giderdi. Şöyle anlatır kendisi. Ticaret için Yemen'e gittiğim zaman Askalan bin Himyeri'ye misafir oldum. Resulullah Efendimiz'e peygamberlik bildirilip İslam dinini insanlara gizlice tebliğ etmeye başladığı sene idi. Yemen'e gidip de aynı zata misafir olduğumda bana dedi ki, ben seni ticaretten daha hayırlı bir müjde ile müjdeleyeyim mi? Evet, müjdele dedim. Hiç şüphesiz Allah senin kavminden kendisinden razı olduğu, seçtiği bir peygamber gönderdi. Git, ona tabi ol, ona kitap indirdi. O insanları putlara tapmaktan men edecek, o İslamiyet'e davet edecek. O Haşim oğullarındandır. Git ona yardımcı ol, kendisini tasdik et, şu beytleri de ona götür dedi. Yemenli ihtiyarın söylediği beyitleri ezberledi. Mekke-i Mükerreme'ye döndüm. Hazreti Ebu Bekir'le buluştum. Hazreti Ebu Bekir dedi ki, o kimse Abdullah'ın oğlu Muhammed Aleyhisselam'dır. Allahu Teala onu insanlara peygamber olarak gönderdi. Hemen ona gidip iman et dedi. Hemen Resulullah'ın evine gittim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beni görünce gülümsedi ve sordu. Ne haber var ey Abdurrahman? Resulullah Efendimizin bu sözlerini işitince hemen kelime-i şehadet getirerek Müslüman olma şerefine kavuştum. O Yemenli ihtiyarın söylediği beyitleri okuyarak onun anlattıklarını anlattım. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, zaman öyle müminler bulunacak ki, zaman zaman öyle müminler bulunacak ki, onlar beni görmeden bana iman edecekler ve beni tasdik edeceklerdir. İşte bunlar benim gerçek kardeşlerimdir buyurdu. Fi emanillah.